Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili gençler. Sizlerle birlikte 2022-2023 eğitim öğretimi yılının 11. sınıf seçmeli tarih ya da diğer adıyla Türk Kültür Tarihi dersinin 2. dönem 1. yazılısı ile ilgili ne yapacağız? Yazılımıza çalışmış olacağız. Hasbelkader videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Sevgili gençler, hemen ne yapalım? İlk sorumuza başlayalım. Ayrıca şu hatırlatmayı da yapayım gençler. Seneye AYT tarih için biliyorsunuz ki ben bir deneme sınavı çıkardım. Bu deneme sınavını alıp şimdiden gençler tedarik edebilirsiniz seneye için. Açıklama kısmına ekleyeceğim linki. Hemen ne yapalım? İlk sorumuzla başlayalım. Vakit kaybetmeden. Ne sormuşuz bakalım. Osmanlı Devleti'nde eksik rekabet şartlarından dolayı fiyatlara müdahale edilmesi sistemine verilen ad aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bu sisteme biz ne isim veriyoruz? Sevgili gençler, tabii ki de narh sistemi diyoruz. Eksik rekabet şartlarından dolayı fiyatlara müdahale ediliyor gençler. Bir mal 2 liraysa 10 liraya çıktıysa o mal devlet müdahale ediyor. Hayır, bu 2 liraya satılacak şeklinde müdahalesine narh sistemi diyoruz. Geldik ikinci sorumuza. Osmanlı Devleti'nde ilk ticari imtiyazlar Orhan Bey döneminde aşağıdaki devletlerden hangisine verilmiştir diye ne yaptık? Sorduk gençler. Orhan Bey döneminde ilk ticari imtiyazlar kime verilmiştir? Cenevizlere verilmiştir. Burada cevabımız B şıkkı oldu. Venedik biliyorsunuz ki Fatih döneminde, Fransa'da da Kanuni Sultan Süleyman döneminde kapitülasyonlar verilmişti. Geldik boşluk doldurma sorularımıza. Bu sorularımız çoktan seçmeli sorulardan, boşluk doldurmalardan ve doğru yanlışlardan oluşuyor. Şimdi de geldik boşluk doldurmaya. Böyle karışık ilerliyoruz. Bakalım ilk soru neymiş boşluk doldurmada? İslamiyet öncesi Türklerde mali işlerden sorumlu olan görevliye nokta nokta denirdi. Mali işlerden sorumlu olan görevliye biz ne diyoruz? Tudun adını veriyoruz. Tudun adını vermekteyiz. İkinci sorudayız. Nokta nokta sistemi sayesinde toprakların işletilmesi sağlanmış, vergilerin toplanması kolaylaşmış, hazineden herhangi bir harcama yapılmadan ordu kurulmuştur. Hangi sistemle bu? Selçuklu'daki ikta sistemiyle birlikte böyle bir yapı var. Gençler, Osmanlı'da bunun karşılığı neydi? Tımar ya da diğer adıyla dirlik sistemiydi. Herhangi bir harcama yapılmıyor, ordu kuruluyor. Toprağın işletilmesi sağlanıyor, vergilerin toplanması kolaylaşmış oluyor bu sistemle. Güzel bir sistemdir. Ama bozulunca da devleti zor durumda bırakacaktır. Üçüncü sorudayız.
Osmanlı'da halkın refahı ve mutluluğu için piyasalarda arzu edilen kalitede ve ucuz fiyata yeteri kadar mal bulundurmaya. Bakın önemli bir kavramdır. Gençler bu kavram. Arzu edilen kalitede ve ucuz fiyata yeteri kadar mal bulundurma. Ya biz ne diyoruz gençler? İaşecilik diyoruz. İaşecilik. İaşecilik adını vermekteyiz. Burada cevabımız iaşecilik oldu. Tudun da gitti, İkta da gitti. Kaldık iki tane soru. Bakalım neymiş? İhtiyaç duyulduğunda gerekli mesleki yeterliliğe sahip olan kişilerin dükkan açma hakkına ne diyoruz? Peki biz buna da gedik adını vermekteyiz. Gedik diyoruz. Dükkan açma ruhsatıdır. Son sorudayız. Osmanlı Devleti'nde olağanüstü durumlarda alınan vergiye ne diyoruz? Avarız vergisi diyoruz. Yazalım buraya. Avarız vergisi. Avarız vergisi ilk kez 2. Beyazıt döneminde meydana gelen Küçük Kıyamet adı verilen İstanbul depremi 8.2, kimi kaynaklara göre 8.4 lük bir deprem meydana geldi. Bu depremin sonucunda olağanüstü vergi alındı ilk kez avarız vergisi, ama daha sonra devlet bunu sürekli hale getirdi. Boşluk doldurmanın son sorusunu yaptık. Testlere devam. 1847 tarihinde Osmanlı Devleti'nin açmış olduğu ilk banka Abdülmecit döneminde arkadaşlar açılmıştır bu banka. İlk açılan banka nedir? Bankı Dersaadet'tir. Dersaadet İstanbul'dur. Tersten okuyun, İstanbul Bankası'dır. Sevgili gençler, burada cevabımız Bankı Dersaadet oldu. Osmanlı Devleti iç borçlanma yeterli olmayınca dış borca yönelmek zorunda kalmıştı. Buna göre Osmanlı Devleti ilk dış borcu hangi savaş sırasında almıştı? Sevgili gençler, ilk dış borcu biz biliyorsunuz ki 1853-56 Kırım Harbi esnasında almıştık. Kimden almıştık? İngiltere'den almıştık. İngiltere'den aldık. Peki niçin almıştık? Donanmamız arkadaşlar Sinop'ta yakıldı. Yakıldığı için yeni donanma yapabilmek için almıştık İngiltere'den. Abdülmecit döneminde. Lozan görüşmelerinin ara verildiği dönemde Kazım Karabekir başkanlığında ekonomik kalkınmanın politikalarının belirlendiği 17 Şubat 1923 tarihinde toplanan kongre hangisidir? Gençler bu kongre biliyorsunuz ki Kazım Karabekir başkanlığında toplanmıştır. Lozan'a verildiği, Lozan görüşmelerine ara verildiği sırada bu kongre İzmir İktisat Kongresi'dir. Önemlidir bu kongre. Ekonomik kalkınmanın ve politikalarının belirlendiği bir kongreydi. Açılış konuşmasında Mustafa Kemal yapmıştı 17 Şubat 1923 tarihinde. Birazcık sesim kötü gençler. Yeni hastalıktan çıktım. Kusura bakmayınız. Sesim birazcık kötü gelebilir.
7'deyiz. 1929 Dünya Ekonomik Krizi'nden etkilenen Türkiye, ki Dünya Ekonomik Krizi nerede çıkmıştı? Amerika Birleşik Devletleri'nde New York borsasının çökmesiyle birlikte çıkmıştı. Ve Türkiye etkilendi mi? Etkilendi. Gençler, Türkiye'de 1929 krizinden sonra hangi politikaya yönelmiştir? Devletçilik politikasına yönelmiştir. Bakın, Atatürk'ün bir ilkesidir devletçilik. Gençler, devletçi kelimesini atıp oraya ekonomi yazıyorsunuz. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Devletçilik eşittir ekonomiyle alakalıdır. Geldik doğru yanlışlara. Avrupa'da Avicenna olarak bilinen El Kanun Fit Tıp adlı eseri bulunan bilim insanı İbn Sina'dır. Bu bilgimiz doğru mu gençler? Tabii ki de doğrudur. Avrupa'da biliyorsunuz ki okutulacaktır bu kitap. Ders kitabı olarak önemli bir isimdir. İbn Sina Avicenna olarak biliniyor. Osmanlı Devleti'nde şer'i vergiler arasında öşür, haraç, cizye ve anan vergileri bulunmaktadır. Bilgisi doğru mudur? Evet, bu bilgimiz de doğrudur gençler. Osmanlı Devleti'nde devletin vergi kaynaklarının, mukata diyoruz buna, işletilmesinin açık artırma usulü ile belli bir süreliğine mültezimlere verilmesine dayanan sisteme tımar sistemi denir. Doğru mu? Hayır, yanlış. Bu sisteme biz tımar değil, iltizam sistemi adını vermekteyiz gençler. Önemli bir sistemdir. Nakit para ihtiyacını karşılamak için böyle bir sistem getiriliyor ama daha sonrasında gençler bizim için yine iyi olmayacaktır bu sistem. Günü kurtarmadır bu sistem. 19. yüzyıla gelindiğinde İngiltere ile imzalanan Balta Limanı Ticaret Anlaşması ki 2. Mahmut döneminde imzalanmıştır. 1838 tarihinde ile Osmanlı Devleti'nin ekonomik yönden çöküşü hızlanmıştır. Bu bilgimiz doğru mudur? Gençler, evet, bu bilgimiz doğrudur. Osmanlı Devleti adeta Avrupa'nın açık pazarı haline gelecektir. Bunu bir örnekle açıklayalım. Gençler bakın, şunlar kalem olsun. İkisi de eşdeğer kalemler olsun. Osmanlı bunu el emeğiyle üretiyor. Avrupalı devletler bunu sanayi inkılabından sonra makineyle üretiyor. Şimdi bu bizim ürettiğimiz mal 5 lira olsun gençler. Avrupa'nın ürettiği mal bizim ülkemize 1 liraya girsin. Şimdi sen halk olsan hangisini alırsın? Tabii ki de hangisini alırsın arkadaşlar? 1 liralı alırsın değil mi? İkisi de aynı kalitede. Böylece ne olacaktır? Ülkeye bir sürü ürün girecektir. Ve bu şekilde senin lonca teşkilatın ayakta kalabilir mi? Kalamaz gençler, kalamaz. Ve öyle de olmuştur. Osmanlı ekonomik yönden çöküşü hızlanmıştır. Avrupa'nın da açık pazarı haline geleceğiz. Bu şekilde Balta Limanı ekonomimizi baltalamıştır kısaca.
Osmanlı Devleti'nde ilk defa kaime denilen, kaime gençler, eskiler kaime derler. Dedeleriniz, ebeleriniz varsa duymuşsunuzdur illaki. Kağıt paraları bu. Abdülmecit döneminde basılmıştır bilgisi doğru mudur? Evet gençler, bu bilgimiz doğrudur. Kaime, kaime-i mutebere denir hatta bu kağıt paralara Abdülmecit döneminde. 9'dayız. Toplamda 10 sorumuz var. İkinci Göktürk dönemine ait olan Bilge Kağan, Kültikin ve Vezir Tonyukuk adına dikilen Türk tarihinin ilk yazılı eserini sorduk sizlere. Bu eserin adı nedir? Orhun Kitabeleridir gençler. Önemlidir. Çok çok önemlidir. Kimin adına dikildiğini lütfen adınız, soyadınız gibi biliniz. Bilge Kağan Kültigin, Vezir Tonyukuk adına dikilmiştir. İkinci Göktürk Devleti dönemine ait olduğunu unutmayacaksınız. Ve günümüzde de Moğolistan'da yer almaktadır. İlk okunan kelime de Tengri'dir gençler. Tengri'dir, unutmayınız. İlk yazılı eserdir. Siyasetname özelliği gösterir. Ön yüzü Türkçedir, Göktürkçe, arka yüzü Çincedir. Geldik son soruya. Sibernetik biliminin kurucusu olan Kitabul Hiyel adlı eseri bulunan Artuklar döneminde yaşayan bilim insanını sorduk. Birazcık sesim de gidiyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Kitabul Hiyel ve sibernetik biliminin kurucusu ki çok çok önemsiyorum ben. Çok çok önemsiyorum. Seneye sınava girdiğinizde yine sorulması muhtemel bilim insanlarından birisidir. Önemli bir bilim insanıdır. Artuklar döneminde yaşadığını unutmayacaksınız. Birinci beylikler arasında yer alan Artuklar. Bu isim kimdir? Şu an uçan arabamızın da ismidir. El Cezeri'dir gençler. Unutmayacaksınız. Sibernetik biliminin, robotik biliminin kurucusudur. Kitabul Hiyel adlı eseri de vardır. Artuklar döneminde yaşamıştır El Cezeri. Evet. Bu sorumuza birlikte ne yaptık? Sizlerle beraber 10 soru çözdük. Doğru yanlış boşluk doldurma. Çoktan seçmeli sorularla birlikte yazılıya hazırlanmış olduk. İkinci sınavda görüşmek dileğiyle gençler. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.